Merhaba değerli yatırımcı arkadaşlar, Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz. Bugün Süper N F T olan byepix e, projesini inceleyeceğiz. Bu proje gerçekten çok güzel, gözüme çarptı ve bunun videosunu yapıyorum. Umarım her şey yolundadır ve bol kazançlarınız vardır. Bu zor piyasa günlerinde bizi biraz rahatlatacak projeler arıyorum. Biraz kazanç getirecek projeler arıyorum. Byepix de bunlardan bir tanesi ve çok güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Şimdi buraya baktığımız zaman özel Web üç tabanlı Süper Metaverse platformu. Şu an gördüğünüz gibi Binance N F T'den bakıyoruz. Yani sağlam bir proje arkadaşlar. Onun haricinde byepix e, Süper Metaverse projesi, byepix Layer iki Metaverse Blockchain Super Metaverse. Burada e, görebilirsiniz, I C O satışına katılın diyor. Burada çeşitli bilgiler vermiş. Şimdi biz bu e, siteyi baştan sona byepix nokta com'u inceleyeceğiz. Elimizden geldiği kadar güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi byepix nedir? Süper Metaverse platformu. byepix aşağıdakileri geliştirerek tüm Metaverse projelerini arasındaki ölçekleme, iletişim, sınır ve uyumsuzluk sorunlarını çözmeyi amaçlar. Bunların ana ilkeleri bu arkadaşlar. Ana ilkelerini gördük. Kapsayıcı Metaverse katman iki blok zinciri görüyoruz. Layer iki protokol anlamında yer alır ve Metaverse ortalamanın işleme beyni olarak görev yapar diyor. Şimdi Süper Metaverse protokolün birleştirme ve yönlendirme bölümleri var. Buradan, e, detaylı olarak buraları inceleyebilirsiniz. Yok, hepsini gösterirsek, e, video çok uzun olur arkadaşlar. Biz de, e, üstü kapalı bir şekilde hepsini size detaylı bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. E, şimdi Super Metaverse eto-, ekosistemi bir köprü olarak byepix tüm Metaverse ortamlarına bağlanır ve bunları birbirleriyle birbirine bağlar diyor. Bu Super Metaverse ekosistemini oluşturur. Şimdi byepix özelliklerini inceleyelim. Bu en önemli kısım arkadaşlar. Eğer bu projeye yatırım yapmak istiyorsanız özelliklerini çok iyi bir şekilde anlamanız gerekir. byepix sorunsuz bir artırılmış gerçeklik deneyimi sunmak için Metaverse'ün her mikrokozmosunu etkiler diyor. Şimdi mücevher avcısı, kazanmak için en karlı oyun ve gizemli eğlenceli oyun. Bunları tek tek bakabilirsiniz. Basit görevleri tamamlayarak oyun içi para birikimi, jeton veya N F T kazanmak için en karlı platform diyorlar. Sanal araziler, N F T showroom falan. Buralar bu şekilde. İşte sanal yaşam, galaktik sistem, sanal evren, N F T pazar yeri. Aslında baktığımız zaman oldukça kapsayıcı ve eğlenceli bir projeye benziyor. I C O ilk para teklifi. En büyük ve en büyük platformu yaratmamız için en önemli bağış toplama adımıdır. Dolayısıyla I C O'ya tamamen hazır almanız gerektiğini biliyorduk. Arkadaşlar biz, e, buradan normalde bu İngilizce, Türkçe çevirdiğimiz için bazı, e, hatalar gözükebiliyor. Fakat İngilizce gerçek dilinde olduğu zaman gerçekten çok güzel bir şekilde açıklamışlar. Mesela bu iki tane hatayı tekrarlamamışlar. Binlerce yatırımcının tokenimizin işte en ön liste satışına katılmasının nedenleri diyor. Buradan da katılabilirsiniz. Ben size bunu tek tek anlatacağım.
Şimdi burada da ayrıntıları görebiliyoruz. beş günlük diyor. Net göremiyorum burayı. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım. Herkes görsün. Evet, listeleme fiyatı diyor. Yatırım falan. Burayı da inceleyebilirsiniz. Oldukça baktığımız zaman güzel bir projeye benziyor. Şöyle sıfırlayalım. Yüksek ödeleme yönlendirme bonusları diyor. İsteyen arkadaşlar burayı sitenin linkini açıklama kısmına koyacağım. Açıklama kısmından sitenin linkine tıklayarak byepix nokta com'da e, buraları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Avantajlı maksimum kar program diyor. Burası bu şekilde. Görevleri yaparak para kazanın. Burayı zaten göstermiştim size. Şimdi arkadaşlar burası e, liste ortakları. Binance, Coinbase, KuCoin, Crypto nokta com, F T X falan. Hepsi e, hedeflenen liste ortaklar diyor. Bunlarla bu borsalara girecekler yani arkadaşlar ilerleyen dönemlerde. Zaten gördüğümüz gibi burada Binance N F T'de de Byepix'i görüyoruz. İşbirliği ve ortaklar diyor. Arkadaşlar geniş bir ortakla geniş bir ortakları bulunuyor. Ee, Binance Smart Chain, Cloudflare, Ethereum, Google Workspace, IceHolder, Icelistic Online, Crypto Economy, MetaMask, Polygon falan bir sürü ortakları bulunuyor. Bir de katılım merkezimiz diyor. İşte GitHub geliştirme ve akıllı sözleşme Twitter'da, Telegram'da, Instagram'da ve, e, topluluk için ortak kanal bulunuyor burada. Şöyle baktığımız zaman burası topluluk arkadaşlar. iki yüz yirmi beş tane takipçileri bulunuyor. Tabii bu zamanla artacaktır. Yani oldukça geniş. Bütün platformlarda var arkadaşlar bunlar. Bütün platformlarda var. Onun haricinde, e, burayı anladık. Platform testi diyor. Burası işte I S O panosu. Görev panolarını görüyoruz burada. İlerleme diyor. Hepsi aktif, aktif, aktif. Burada da ilerleme başarılı, çok az kaldı. Görev panosu, I S O panosunda. Arkadaşlar buradan açıklama kısmındaki linkime tıklayarak buradan kayıt olabilirsiniz. Şöyle register diyelim. Buradan işte adınızı, e-mail adresinizi, şifrenizi, tekrar şifrenizi, e, ülkemizi seçiyoruz buradan. Buradan Türkiye buluyoruz. Türkiye biraz aşağıda kalıyor. Türkiye artı doksan. Ondan sonra telefon numarası. Buradan cinsiyetinizi seçiyorsunuz. İşte erkek veya kadın. Buradan doğum tarihinizi ve referans kodunuz zaten hazır bir şekilde bulunacaktır. Sign up'a tıklayarak buraya başarılı bir şekilde kayıt olursunuz. Ben şimdi bunları es geçiyorum çünkü daha anlatmam gereken bir sürü şey var. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Sizi de fazla sıkmak istemiyorum.
Şimdi burada, burada arkadaşlar Byepix'in bütün, e, her şeyine ulaşabilirsiniz açıkça. Ön satış, I C O, görevler, oyun, oyun platformu. Hepsini buradan tek tek bakabilirsiniz. Arazi haritası, dokümanlar, ön satışa git. Buradan sosyal medya hesaplarına girerek daha yakından takip edebilirsiniz. Burada, e, C M C'yi görüyoruz. C M C'ye bakıyoruz arkadaşlar. E, şöyle dili Türkçe yapalım. Şimdi burada internet sitelerini görüyoruz. Topluluğu görüyoruz. Sohbet. Ve I C O devam ediyor arkadaşlar. sekiz Eylül iki bin yirmi ikiden on Kasım iki bin yirmi iki yirmi üç gün sonra sona eriyor arkadaşlar. Bu ön satışa katılmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Bence mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bunun. Bu ön satışa katılmanızın. I C O fiyatı sıfır nokta on sekiz dolar. Yumuşak kapak altı milyon yüz on iki bin beş yüz dolar. E, bağış toplama hedefi yirmi dört milyon dört yüz elli bin dolar. E, kişisel şapkada, e, elli ile dört bin dolar arasında değişiyor. İngilizce yaptım, personal cap. E, kişisel şapka biraz tuhaf durdu. Erişim kabul. U S D T, işte Ethereum, B N B, B U S D, U S D C. Toplam arzın yüzdesi yüzde on. E, burası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biraz white paper'a bakalım. Ardından ise, e, bu coin'in nasıl satın alınacağını size anlatacağım. Burada gördüğümüz gibi otuz yedi sayfalık, pardon otuz altı sayfalık uzun bir ayrıntılı bir, e, white paper görüyoruz. Burada Byepix'in amacını, hedeflerini, ulaşması gereken yerleri anlatıyor, kategorisini falan. Dileyen arkadaşlar white paper'ı uzun bir şekilde Türkçe'ye çevirerek, e, Google Translate'ten burayı detaylı olarak inceleyebilir. Çünkü hepsini anlatırsak video yirmi dakikaya kadar uzayabilir. Onun için yani burayı, e, sizin tek tek bakmanızı rica ediyorum. Tabii buraya yatırım yapmayı düşünüyorsanız inceleyin arkadaşlar. Çünkü yatırım yapmadan önce projeyi çok detaylı olarak araştırmanız gerekiyor. Ondan sonra yatırım yapmanız gerekiyor. Tabii ki de, e, bu işte kar ve zararları olabiliyor. Dediğim gibi bu video, e, yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamına girmez. E, sadece kendi görüşlerimi anlatıyorum. Kimseye al ya da sat tut demiyorum. Karınızdan da zararınızdan da kendiniz sorumlusunuz. Bu yasal uyarı yapmak için bunları söyledim. Ve burada da yol haritası bulunuyor arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım. Burada yol haritasını görüyoruz. I C O Staking, I C O Stake Planning. Burada çeşitli planlar. Burayı görüyoruz arkadaşlar. Yani oldukça kapsamlı bir proje burası. Hepsini tek tek incelemenizde fayda var. Buradan da çeşitli jeton ekonomisi, coin ekonomisi falan, Epic simgesi özellikleri, genel, genel satış detayları falan hepsini görebilirsiniz. Yani daha önce hiçbir projeyi bu kadar kapsamlı, ayrıntılı görmedim. Sosyal medya hesapları olsun, yer yerlerdeki hesapları olsun oldukça gelişmiş. Yani önü açık bir proje. Yoksa diğer projeler gibi değil.
Şimdi B C, B C C Scan'den bakıyoruz. Token BYEPİX. Genel bakış diyor. Toplam arzı görüyorsunuz arkadaşlar. bir milyar. bir milyar. Toplam arz bir milyar arkadaşlar. Sahipler on iki adres, transferler dokuz. Resmi site burası. Zaten resmi siteyi biz incelemiştik. Ondalık sayılar on sekiz. Sözleşmede burada dengeyi görüyoruz. sıfır nokta on sekiz dolardan gelecek. Arkadaşlar satın almak için I C O nokta byepix nokta com'a giriyoruz. Client Dashboard bölümüne giriyoruz. Burada yatırım çeşitleri var. Burada böyle bir ekran karşılıyor bizi. Şöyle çeşitli bölümler var. Burayı inceleyebilirsiniz. Sağ tarafta ise Twitter haberlerini görüyoruz. Şöyle. Twitter'da oldukça aktifler arkadaşlar. Twitter'da bu şekilde. Buradan haberleri tek tek takip etmenizi öneririm. İşte Binance borsası falan bir sürü bölümleri mevcut. Burada toplam satın alınan jetonlar. Burada benim hesap bakiyemi görüyorsunuz. Yol haritası. Arkadaşlar şimdi satın almak için ne yapmamız gerekiyor? Buy I S O, yani I S O satın al. Dili, e, Türkçe yapmayı unutmayın. İngilizce olursa da burada Buy I S O diyor. Dili tekrar Türkçe'ye geri çevirelim. Buradan satın alımlarınızı yapabilirsiniz. I S O aşamaları, gösterge paneli. Yapmanız gereken gösterge paneline zaten giriyorsunuz hazır bir şekilde kayıt olduktan sonra. Aşağıda linkini bırakacağım. Ondan sonra işte I S O satın al, Buy I S O, satın alma ve I S O aşamaları. Buraya gelmek bu şekilde. Şimdi toplam kilitleme süresi diyor. otuz gün kilitlemede jeton fiyatı, yani coin'in adedi sıfır virgül otuz üç dolara alırsınız. U S D para birimi sıfır nokta otuz üçten alırsınız. Tabi otuz günlük kilitleme süresi yaparsanız, doksan günlük kilitleme süresi yaparsanız da, e, sıfır nokta yirmi yedi U S D'den alırsınız. E, yüz seksen gün, yani en karlısı jeton fiyatı U S D sıfır nokta on sekiz dolardan alırsınız. Yani yüz seksen gün boyunca kilitlenecek. Hangisi size daha karlı geliyorsa buradan alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi hemen bir örnek yapalım. Bizim yüz dolar bütçemiz olsun. Arkadaşlar şimdi yüz dolar bütçemiz var. Buraya girdim. Buraya da girdim. Üçüncü tarafa da girdim. Şimdi hesaplayalım ne kadar adet alacağımızı hesaplıyoruz. Buradan üç yüz üç tane alabiliyoruz. otuz günlük aşamada. İkinci aşamada üç yüz yetmiş tane alıyoruz. doksan günlük kilitleme yaparsak. Peki en karlı olanı da buraya geldiğimiz zaman beş yüz elli beş tane alıyoruz. Neredeyse iki katı daha fazla alıyoruz. yüz seksen günlük bir kilitleme yaparsak. Şimdi geldik, bunu almak istiyorum ben farz ettim. beş yüz elli beş tane Epix almak istiyorum. Epix satın ala tıkladım. yüz seksen gün kilitleme yapmak istiyorum. Öncelikle MetaMask'ımı eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Şu anda ekledim. Başarılı bir şekilde ekledim. Şimdi tekrar geliyorum buraya. Ne kadar? beş yüz elli beş tane BYEPİX dedim. Şöyle yüz yazdım buraya. Ne kadar B N B almak istediğimizi B N B amount. Bu yaklaşık sıfır nokta otuz altı elli altı çift sıfır görüyoruz. Onun haricinde buradan MetaMask seçtim zaten. Ondan sonra buradan onaylaya tıkladığınız zaman başarılı bir şekilde işleminizi yaparsınız. MetaMask'ınızı bağlayarak da işlem başarılı bir şekilde tamamlanır. Dediğim gibi ben şimdi almayacağım arkadaşlar. Biraz daha bekleyeceğim. Ondan sonra alacağım arkadaşlar, yaklaşık burada görünen tutarda. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi güzel bir proje, önü açık bir proje. Kendi düşüncelerinizi lütfen yorum kısmına yazın. Bu proje hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Hepsini tek tek yorum kısmına yazın. Tek tek cevap vermeye çalışacağım size. E, hepinize bol kazanç diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.